Aa, bu o şey değil mi ya? Nereden aldın bunu?
İskeleden.
<laughs> İskelesi ya.
Oo, ayakkabılar güzelmiş. Nereden aldın?
Kırtasiyeden.
Ne kırtasiyesi ya?
Tablet iyiymiş. Nereden aldın?
Marketten.
Market.
Merhaba. Çantayı nereden aldın?
Gömleği nereden aldın abi?
Çiçekçiden.
Kravat?
Oyuncakçıdan.
Kemeri ne?
Shop'tan.
Ceket?
Bukoli.
Bukoli?
Bukoli mi?
Ne bu kolisi ya?
Evet, Bukoli. İnternet alışverişlerinde teslimat seçeneği olarak bu koliyi seç, kolin seçtiğin yere gelsin. Sen kolini değil, kolin seni beklesin. Ayrıntılı bilgi için bukoli nokta com.